Kanal Maraş ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili izleyiciler, yaz ve kış aylarında sivrisinek ve benzeri böcekler vatandaşların korkulu rüyası oluyor. Bugün sizlere Çevre Sağlık ve İlaçlama Şube Müdürlüğü'nün Kahramanmaraş'ta bölge bölge yapmış olduğu ilaçlamaları ekrana vereceğiz. Sevgili izleyiciler, bugün Kahramanmaraş'ta bölge bölge nasıl bir ilaçlama yapıldığını ekranlara verdik. Şimdi ise en önemli konulardan birisi santral. Yine Zekeriya Bey buradaki vatandaşlarla iletişim nasıl oluyor bizlere aktaracak. Evet Zekeriya Bey, sizi dinliyoruz.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak tüm ilçelerimizde vektör mücadelesini sürdürmekteyiz. Sabahleyin gün doğumuyla başlayan vektör mücadelemiz gün batımıyla birlikte sivrisinek mücadelesine dönüşmekte. Yine gün içerisinde vatandaşlardan gelen talepleri değerlendirmek üzere 7 gün 24 saat kesintisiz hizmet veren bir santralimiz bulunmakta. Vatandaşlarımız istedikleri zaman aralığında 241 1241 numaralı telefondan sürekli taleplerini buraya bildirebilirler. Gün içerisinde zaten farklı haşerelere yönelik yoğun bir çalışmamız bulunmakta.